Trabzonspor ligin küme düşme hattında yer alan Fenerbahçe ile İstanbul'da karşı karşıya gelecek. Trabzonspor için kritik önemi arz eden mücadelenin hakemi Cüneyt Çakır olarak açıklandı. Cüneyt Çakır bildiğiniz üzere 4 yıldır Trabzonspor'un hiçbir maçına atanmamıştı. Biz de bu atamayı Bordo Mavili taraftarlara sorduk. Bakın ne cevaplar aldık.
İlkten bir görmemiz lazım onu. Nasıl oynuyor, ne yapmıyor. Önce bir incelememiz lazım ondan sonra. Şu an kafadan atıp söyleyemiyorum.
Abi yani bence şu an Trabzonspor'un durumu çok iyi. Yani psikolojik olarak da iyiler, formdalar. Yani bence etki etmez diye düşünüyorum ben. Ama yine aralarında bir gerginlik olacağını düşünüyorum. Öyle yani abi.
Abi bence Trabzonspor iyi gittiği için maça Trabzonspor'un Fenerbahçe maçına Cüneyt Çakır'ı adadılar. Çünkü hani bizim takımımız ne zaman iyi gitmeye başlasa bazı şeyler yoluna gitmemeye başlıyor. Bunlar bir rastlantı olamaz bence. Hani ne zaman Trabzonspor üst seviye başarı yakalasa senin dediğin gibi az önce Cüneyt Çakır mesela maçı yönetiyor. Bence bunlar bir rastlantıyla bu bizim üstümüze oynanmış bir oyun. Yani istemiyorlar başarılı olmamızı.
Hakemlerle pek bir şeyim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. Hani Avrupa'da iyi bir hakem de Türkiye'de pek iyi değil. Hani nasıl olur, ne yapar bilmiyorum.
Şimdi biz biraz önce bir 10 dakika önce arkadaştan konuştuk. Arkadaş İstanbul'dan geldi. Fanatik bir Fenerbahçeli. Biz hakemi konuştuk. Maalesef hakem maçı etkileyecek. Ama biz bunun altında kalmayacağız. Biz bu maçı alacağız. Cüneyt Çakır da olsa Trabzonspor bu maçı alacak. Beğenmiyorum. Yanlı bir hakem. Trabzonspor'u sevmiyorlar. Trabzonspor maçında etkileyeceğini düşünüyorum ben.
Cüneyt Çakır değil, bütün hakemler zaten bizim için. Hepsi yanlış oluyor atandığı zaman. Hepsi sanki Trabzonspor Türkiye'nin bir takımı değilmiş gibi gösteriyorlar, öyle görüyorlar. Her maç hata değil bence kasıtlı bir şekilde Trabzon'un üstüne oynuyorlar. Yine Cüneyt Çakır da aynı görevi üstlenecek diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi zor ya çünkü Galatasaray, Başakşehir zaten şampiyon olacak gibi gözüküyor. Galatasaray da peşini bırakmayacağı için fark açılacaktır, daha da açılacaktır diye düşünüyorum.
Yaptığı hataları biliyoruz. İnşallah güzel olur yani. İnşallah hata yapmadan güzel bir maç olur yani. Temennimiz yenmek tabii ki her zaman. İnşallah güzel olur yani. Ama Cüneyt Çakır'ı bilmiyorum yani.
Bilinçli bir atama olduğunu düşünüyorum.
Bence yani yine bir şey var işin ucunda ama bilmiyoruz yani. Bir şey diyemiyoruz. Trabzonspor ya Fenerbahçe Alanya'ya karşı oynadığı gibi oynasın, Trabzon ona tecavüz eder yani. Harbi eder ya. <laughs> Ya yeneriz inşallah, yeneriz ama hakem adil olsun yeter yani. Adil olduğu sürece yeneriz zaten.
Ya inşallah adil bir maç yönetir de bence etkiler ya. Çünkü en son Beşiktaş maçının VAR hakemiydi.
Evet.
Çoğu Amiri'nin kırmızı kartını falan, penaltı pozisyonlarını falan es geçti. Yani ben pek güvenmiyorum şahsen.
Bence etki edecek. Neden etki edecek? Hatırlanacağı gibi Galatasaray maçında da hata yapmıştı burada. Son dakikada gol yemiştik. Adamın eline vuruyor. Göz göre göre vermiyor. Ha belli, Cüneyt Çakır'ın hangi takımda olduğu da belli. Bülent Demirel. Bunların hepsi belli yani. Sırf bunlar Trabzonspor'un üzerine oyun oynanıyor yani. Çünkü arada fazla puan farkı yok. 5 puan var. Alttaki yenerse 2 kalıyor. Fenerbahçe haftaya gidiyor Kasımpaşa'ya. Zorlu maçları var. Kendi rakipleriyle. Erzurum kendi rakip şu anda. Küme düşmemek için ayarlıyorlar yani. Hep Trabzonspor'un üzerine oynanan oyun oynama hakemi de yeneceğiz. Bu maç Nwakaeme'nin maçı olacak değil mi yani?
Şu anda Trabzonspor isimler önemli değil. Her gelen hakem aynısını yaptığı için ha Cüneyt gelmiş, ha Mete gelmiş. Çok da önemli değil. Fark etmiyor yani. Zaten Fenerbahçe'nin durumu belli. Fenerbahçe büyük bir takım. Yani bunu biz Trabzonspor'da Galatasaray, Fener herkes kabul ediyor. Ne olursa olsun Fenerbahçe küme düşmez, düşürmezler. Yani devreye hakemler de girer, başka bir şey de girer, siyaset de girer ama düşmez Fenerbahçe. Ama düşmesin, bizim için de düşmesin. Dört büyükle bu takımın rengi bence düşmemesi lazım yani. Taraftarı olan bir şehrin takımın düşmemesi lazım. Bak Başakşehir'i görüyoruz örneğin. Şampiyonluğa koşuyor, 3000'den seyirciler. Yani şampiyon olacak, 50-100 kişi sevinecek. Bu futbol sonuçta bir eğlence. Bunu doyasıya yaşamak lazım.
Cüneyt Çakır tamam. Bir şey demiyorum ama insan gibi 22 tane futbolcunun namusu bu adamdadır. Eğer azıcık onda namus varsa, azıcık o adamda namus varsa o sahadakilerin de namusunu, kendi namusunu taşıdığı gibi onların da namusunu taşısın, tamam mı? Adaletli olmasını biz istiyoruz. Her şeyin adaletli. Futbola siyaseti karıştırdılar. Hırsızlığı karıştırdılar. Bari bunları karıştırmasınlar. Anladın mı? Trabzonspor bir şehrin emeğini bir başka şehrin emeğine çalıp da vermesinler. Biz bunu istiyoruz.
Biz yıllardır hakemler yüzünden çektik. Şampiyonluğumuz her zaman engellenmiştir. 2005 yılı, 2011 yılı. Bu sene kaçamayacaklar bizden. Bu sene yeneceğimizi düşünüyorum. Vallahi inşallah galibiyette hakem de etki etmez diye düşünüyorum.
Yani VAR'a gittiği halde, gördüğü halde pozisyonlar vermiyor. Hani sıkıntı bariz, hani yaşarız diye düşünüyorum yani. Bugüne kadar da yaşadık. Bunun sonuçlarını da gördük. Bilinçli ya da bilinçsiz ama bir şekilde atandı. Yani sonuçta bu zamana gelen hakemler de bilinçsiz atandı desek de çoğu bilinçli atanmıştı yani. Bunun çoğu örneğini de gördük. Yani ama sonuca etki edebilir mi diye soruyorsanız bu maçı hakeme rağmen almamız lazım yani. Bu kadar kırmızı kart sonuçta cezalı olan oyuncuları var. Kırmızı karttan cezalı oyuncuları var. Yani eksikle çıkacak. Bizim eksiğimiz yok. Yani bu maçı alacağımızı umuyorum.
Cüneyt Çakır hep bize denk geliyor. Trabzonspor'a denk geliyor. Niye veriyorlar onu da bilmiyorum.
Sonuca etki eder ama Nwakaeme var bizde de yani. Nwakaeme çözer işi abi.
Büyük bir hakem. Avrupa'da da başarı sağlamış bir hakem ama ligde belli olmuyor yani her maç sonuçta da yani görüyoruz olanları. Hayırlısı abi, inşallah bir hata yapmaz yani.
Ne diyeyim abi? <laughs> Yani pek bir şey düşünmüyorum hani. Oynasın maçını.
Fener kümeye düşme durumunda şu an. Trabzon'un da puan durumu iyi olduğu için Cüneyt Çakır zaten Trabzon'la arası pek iyi değil. O yüzden Fener'in puan kazanma ihtimali yüksek hakem sayesinde. Normalde kazanamaz Trabzon'u Fener bu sene yenemez yani.
Maçı Cüneyt Çakır kazanacak. Başka yolu yok yani. Bu kadar.
Direkt etki edecek diyorsun.
Evet, o kazanacak yani. Maçı Fenerbahçe kazanmayacak. Cüneyt Çakır kazanacak. Öyle olacak.
Yani ben bu maça iddia oynasam var veririm. <laughs> Büyük ihtimal gol atarız ama yani yeneceğimiz taraftarı değilim.
Şimdi zamanında Ali Palabıyık'ı vermişlerdi maça. Ne olduğunu biliyoruz yani. Almıştı maç elimizden. Yine Cüneyt Çakır verdiler. Farklı bir şey olmayacak yani. Tetikçi işte. Ne olacak? Hepsi aynı.
Bunlar şey yapıyor. Biz kazanacağız abi.
Kesin.
Bu sene Fener'i kim yendi?
Bu sene biz kazanıyoruz abi ya.
Golleri kim atar söyleyin onları.
Nwakaeme abi. Nwakame'ye bir gol yaz. Ekuban abi yine bir direk vurur. Ben söyleyeyim.
Rodallega'nın maçlarda her maç golü var.
işte Rodallega bir kafa çakar abi. Oradan hayırlısıyla Cüneyt Çakır da bir penaltı falan verirse 2-1 2-1 2-1 yeneriz abi.
Trabzonspor'un sonuna kadar arkasındayım ama bence Cüneyt Çakır bozdu yani söyleyeyim. Hani favorimi sorarsanız Fırat Aydınus olsa bence daha iyiydi. Trabzonspor'un da kazanacağına ben inanıyorum şahsen.
Çok maçla alakam yok ama gene de Fener kazanır büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum yani.
Küme düşmez.
<laughs> Küme düşmez de gene kazanır diye düşünüyorum ben.
Trabzon'da Avrupa'ya gider ne diyeyim ya. Şampiyon Galatasaray olduktan sonra Başakşehir'i düşüreceğiz. Ya Fener düşsün ya bir kere. Yani rakibimiz olmasını öncelikle istemiyorum. Bu yayınlanacak ayrıca değil mi? Kesmeyin buraları. <laughs>